Farabi 870 yılında Türkistan'ın Farab şehrinde doğdu. Eski Yunanlı filozof ve bilim insanlarının eserlerini ilk kez Arapçaya çevirdi. Kanun ve ut gibi müzik aletlerinin geliştirilmesine katkı sağladı. Tıp alanında yazdığı eserler Avrupa'da uzun süre ders kitabı olarak okutuldu. El-Harezmi 780 yılında Özbekistan'ın Harezm şehrinde doğdu. İlk cebir kitabını yazdı. Batı, El-Harezmi'nin çalışmalarından faydalandı ve cebir hakkında bilgi sahibi oldu. Avrupa'nın bilmediği sıfır rakamını ilk defa kullandı. Katip Çelebi 1608'de İstanbul'da doğdu. 1648'de yazdığı Cihan Nüma, dünyayı gösteren Osmanlı Devleti'nin üç kıtadaki konumu, şehir ve kasabaları hakkında bilgiler içeren ilk ve tek sistematik coğrafya kitabıdır. Piri Reis 1465'te Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinde doğdu. Dünya haritasını ilk kez çizdi. Bu harita Amerika'nın da içinde yer aldığı ilk dünya haritasıdır. Ali Kuşçu bugünkü Özbekistan'ın Semerkant şehrinde doğdu. Babası Uluğ Bey'in kuşçubaşısıydı. O yüzden Kuşçu lakabıyla anıldı. Avrupa'da bir rasathane söz konusu bile değilken Uluğ Bey muhteşem bir rasathane kurdu. İbn Haldun 1332'de Tunus'ta doğdu. Sosyolojinin kurucusudur. Bilimin devletler ve uluslar için gerekli olduğunu, sadece bu bilim sayesinde devletlerin doğuşları, gelişmeleri ve yıkılışlarının öğrenilebileceğini savundu. El-Hazini Türkmenistan'ın Menu şehrinde doğdu. Katı ve sıvı cisim yoğunluklarını tespit etti. Sıvı maddelerin yoğunluğunu hesaplama metodunu buldu. Cisimlerin hava içindeki ağırlıklarını hesaplamak için hikmet terazisi denilen beş kefeli teraziyi geliştirdi. İbn Sina 980 yılında Özbekistan'ın Buhara şehrinde doğdu. El Kanun Fi't-Tıp adlı 5 ciltten oluşan ansiklopedik bir kitap yazdı. Bu kitap Doğu'da 19. yüzyıla, Batı'da 16. yüzyılın sonuna kadar ders kitabı olarak okutuldu. El Cezeri 1136 yılında Şırnak'ın Cizre ilçesinde doğdu. Fizik ve sibernetik alanında yoğunlaştı. Makinelerde hareket eden insan figürlerine yer verdi. Çalışmalarını mekanik ilmi üzerine yazdığı kitabında topladı.